Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Alemlerin Rabbine sonsuz hamd, anam babam feda olsun aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e de selam ve salat olsun. Saygıdeğer ahir zamanın değerli, kıymetli, yürekli, tebşir edilmiş, müjdelenmiş, anam babam feda olsun aleyhissalatü vesselam Efendimiz'in kardeşlerim diye yüce bir makama konulmuş değerli dostlarım. Bugünkü sohbetimizde inşallah belki hastanede çalışmış olmanın vermiş olduğu duygu yoğunluğuyla ilgili bir konuyu arz etmek istiyorum. Sizinle de duygularımı paylaşmak istiyorum doğrusu. Ve şimdi malumunuz insan dünyaya geliyor, gönderiliyor. Belli bir dönem, belli bir vakit, yaş, ömür, statü, bölge, şehir, köy fark etmeksizin zamanı ve miadı dolduktan sonra Bediüzzaman Hazretleri'nin tabiriyle alem-i ervahtan, ana karnından, rahm-ı maderden, sebabetten, gençlikten, çocukluktan, ihtiyarlığa, kabre, sırattan, berzaha geçen uzun bir sefer imtihandır sırrınca belli bir zaman sonra alemlerin sahibi tarafından ruhu kabz ediliyor, dünyası tebdil ediliyor, ahirete müteveccih yolculuk devam ediyor. Çok değer verdim, çok kıymet verdim. Babamın dostu diye bildim, öyle de sevdim, önemsedim. Onun da bizim duygularımıza hemdaş olduğunu, bizi sevdiğini, bize şefkat ettiğini bildim. Büyük bir aile dostumuzun hanımının yoğun bakımda olması hasebiyle hem dua istiyoruz, talep ediyoruz. Sadece Saadet ablamıza değil, yoğun bakımda ve diğer hastahanelerde, evinde rahatsız bulunan bütün hastalarımıza da şifa talep ediyoruz. Şu şifa dualarınızı istiyoruz inşallah. Bu yoğun süreçte, yoğun bakım döneminin duygusal yoğunluk sürecinde idrak ettiğim, fehmettiğim bir şey daha bu ki Bediüzzaman Hazretleri, Allah ondan razı olsun, diyor ki insan alemlerin şefkatli sahibi olan Allah tarafından ahirete hazırlanmak istendiğinde duygu yoğunluklarını dünyaya karşı bir tenfir, bir nefret, iticilik, soğukluk yönünde yoğunlaştırır. İnsanlar bu deni, fani, değersiz ve kıymetsiz, ahirete müteveccih duyguların güçlenmesi açısından nefret ettirilir, kıymetsizleştirilir.
Ama alemlerin hakimi, alemlerin sahibi, şefkatli ve merhametli olan Rabbi Allah Azze ve Celle yeryüzünün en değerli, en kıymetli, en şerefli varlığı olan insanı vaat ettiği büyük nimetlere vusulata erdirmek için ruhunu, kalbini, bedenini de ona ihsar edecek bir zemin hazırlıyor. Evvela bedenine noksanlıklar vererek, sonra ruhuna darlık vererek dünyanın boş, kıymetsiz, fani olduğunu gösteriyor. Ahirete müteveccih, öte alemlerde, ahirette sadık-ı vaadın vaadına muvafık, güzellikte akla hayale gelmez nimetlere ait bir duygu hazırlığı yapıyor artık. Tabiri caizse şehrayın bir hazırlık, bir geçiş töreni. Duygular artık dünyanın denaati, o sıkleti, zahmeti içerisinden kurtularak ahiretin muhteşem, sonsuz güzelliklerine hazırlanıyor. Tabi bu dış alemde bakan bizler için biraz ağır geliyor, bize zor geliyor. Alıştığımız, ülfet ettiğimiz hayatı müfarakattan kaynaklı göğsümüz daralıyor, gözlerimiz yaşarıyor. Fakat şunu biliyoruz ve itimat ediyoruz ki şeytan asla bizi kandıramayacak. Alemlerin sahibi olan Allah bizi çok seviyor, bize çok değer veriyor. Yapmış olduğu her bir işin şe'ninde, menfezinde ve neticesinde ya bizatihi ve neticesi itibariyle güzel yapıyor. Allah'ın emri her türlü, her şekliyle başımızın, gözümüzün üstündedir. Rabbim bu vesileyle hasta olan kardeşlerimizin hastalıklarını kefaret etsin. Yakınlarına da güç, kuvvet, dayanak versin. Bizleri de sevsin ve sevdirsin.